Herkese selam. İndirim furyasına hoş geldiniz. Bugün A101 12-18 Ekim arası olan 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Bu katalogda gıda ve temizlik bölümünü ele aldık. Hadi başlayalım. İlk sırada Ahir marka tam yağlı tost peyniri olacak. 1 kiloluk paketi 199 lira. Pınar marka yarım yağlı süzme peynir de olacak. 1 kiloluk kutusu 119 lira. Doğuş Filiz siyah çay olacak. 1 kiloluk paketi 139 lira. Ünal olgunlaştırılmış klasik inek peyniri gelecek. 600 gramlık paketi 189 lira. Karlı Dağ markasından tereyağı olacak. 750 gramı tuzlu 259 lira. Gezen tavuk yumurtası olacak. Onlu kutular 47 lira. Anavarza çiçek balı olacak. 450 gramlık kavanoz 129 lira. Birşah markasının homojenize yoğurt olacak. 3 kilosu 97 lira. Kent Boringer pasta sos çeşitleri olacak. 750 gramlık adet fiyatı 85 lira. Persil toz deterjan 5,5 kiloluk paketi 199 lira. Asperox sarı güç genel amaçlı temizleyici 1 litrelik şişesi 75 lira. Asperox mavi güç ultra kireç ve pas çözücü 1 litrelik şişesi 75 lira. 7 gün portakal aromalı gazlı içecek 2,5 litrelik şişesi 35 lira. Ruffles patates cips çeşitleri olacak. 107 gramlık paket fiyatı 27 lira. Fruko gazoz gelecek. 2,5 litrelik şişesi 31 lira. Pepsi gazlı içecek de olacak. 2,5 litrelik şişesi 35 lira. Doritos mısır cipsi çeşitleri de gelecek. Adet fiyatı 27 lira. Lipton şeftali aromalı soğuk çay 2 litrelik şişesi 32 lira. Çerezza mısır cipsi çeşitleri de olacak. Adet fiyatı 32 lira. Lipton mango aromalı soğuk çay 1,5 litrelik şişesi 30 lira. Lipton yeşil çay çilek aromalı soğuk çay 1 litrelik şişesi 26 lira. Lay's patates cipsi çeşitleri olacak. 107 gramlık paketler 27 lira. Lay's fırından yoğurt ve mevsim yeşillikleri patates cipsi 27 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu çeşitleri olacak. Yüzlü paketler 55 lira. Signal diş macunu olacak. İkili paketler 59 lira. Son olarak Signal diş fırçası gelecek. İkili paketler 59 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.